Merhabalar sevgili öğrencilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Nasıl gidiyor uzaktan eğitim? İyi gittiğini düşünüyorum. Hepiniz çok güzel programınıza uyuyorsunuz. Şimdi sizlerle beraber dörtgenler konusunu işleyeceğiz. Üçgenler konusunu işlemiştik biliyorsunuz. Dörtgenler konusuna geçtik ama bundan önce size bir sorum var çocuklar. Neden biz etrafımızda en çok dikdörtgen, kare gibi dörtgenler görüyoruz? Örneğin kapılarımız dikdörtgen. Neden dikdörtgen? Niye yuvarlak değil? Veya yuvarlak olan şeylere bakalım. Mesela rögar kapakları. Hani şu yolda giderken kanalizasyon deliklerini kapatmak için kullanılan kapaklar var ya, demir, metal diyeyim, demir demeyeyim. Biz neden bunları yuvarlak kullanıyoruz? Bunları şöyle bir düşünün, bir beyin fırtınası yapın istiyorum. Bakalım neler çıkacak. Fikirlerinizi merak ediyorum. Beraber bunun üzerinde biraz düşünelim isterseniz. Neden olabilir? Neden daha çok dikdörtgen kullanıyoruz? Bana çokgen resimleri attığınızda çoğunuz dikdörtgen şeyler atmışsınız. Tabletlerinizi, kağıtlarınızı, kitaplarınızı atmışsınız. Çevremizde bu şekillere neden daha fazla rastlıyoruz? Bunu bir düşünmenizi istiyorum. Düşündükten sonra da bana video olarak atarsınız. Fikirlerinizi merak ediyorum gerçekten. Şimdi konumuza geçebiliriz. İlk dörtgenimiz, dörtgenin bir çokgen olduğunu söylememe gerek yok. Çokgen olması için en az 3 doğru parçasının birleşmesiyle oluşan kapalı şekil demiştik. Dikdörtgenimiz de bu dörtgenlerden ilki. Hemen başlayalım dikdörtgenin özelliklerine. Dikdörtgen, evet. Özellikleri neymiş? Karşılıklı kenar uzunlukları nedir? Bu hepimizin ilkokuldan beri bildiği bir şey. Karşılıklı kenar uzunlukları nedir? Hemen yazalım. Eşittir. Eşittir. Hemen bakıyorum dikdörtgenime. AB'nin karşısında olan kenarımız DC. O zaman AB'nin uzunluğu eşittir. Neye diyoruz? DC'ye yazdık. Ve AD uzunluğunun karşısında ne var? BC. O zaman AD'nin uzunluğu da nedir diyorum? BC'nin uzunluğuna eşittir diyorum. Şimdi dikdörtgenimize bir isim verelim. Dikdörtgenimize ve çokgenlerimize isim verirken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Hangi sırayla başlıyorsak isimlere ardışık devam etmem lazım. Yani A'dan başlıyorsam, sonra B'ye geçiyorsam nasıl bir dikdörtgen demeliyim? A, B, sonra sıradan nereye gitmeliyim? C'ye, sonra da sıradan neye gitmeliyim? D'ye gitmeliyim. A, B, C, D dikdörtgeni.
Peki öğretmenim, A'dan başlamak zorunda mıyız? Hayır, başlamak zorunda değilim. C'den başlarsam yine hangi sırayla gidiyorsam onu takip etmem lazım. C bu tarafa doğru gidersem C, D, A, B. C, D, A, B dikdörtgeni de ne yapabilirim diyebilirim. Evet. Gelelim ikinci özelliğimize. Karşılıklı kenarları nedir? Ne olabilir? Şimdi bakıyorum A, B ve D, C. Bunlar birbiriyle aynı doğrultuda olduğuna göre bunlar için ne diyebilirim? Ve BC ile AD için paraleldir diyebilirim. Paraleldir. Evet, güzel. Hemen yazalım yine. AB'nin karşısındaki kenar uzunluğu veya doğru parçası nedir? Doğru parçası diye yazalım. AB doğru parçası paraleldir DC'ye ve AD doğru parçası paraleldir BC doğru parçasına. Bu işaretimizi hatırlıyoruz değil mi? Neydi? Paraleldir işaretiydi. İç açılarının ölçüsü, tüm iç açılarının ölçüsü kaç derecedir? Gördüğünüz gibi adı üzerinde dikdörtgen, o zaman dik olması gerekiyor. Bunlar birbiriyle dik kesişir. 90 derecedir diyoruz. Evet. Diktir de diyebiliriz. O zaman şöyle diyelim. Bir iki tanesini ben yazayım. Gerisini size bırakayım. AB diktir doğru parçası. Diktir AB diktir neye? BC'ye. Tersini de söyleyebiliriz. Yani BC diktir AB'ye de diyebiliriz. Veya DC diktir DC diktir neye? BC'ye diye de devam edebilirim. Köşegen uzunlukları ile alakalı ne söyleyeceğiz? Köşegen uzunlukları ile alakalı düşünelim bakalım. Birbirine eşit midir köşegen uzunlukları? Evet, köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Köşegen neydi? Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçamıza biz ne diyorduk? Köşegen diyorduk. Hemen şuradan cetvelimizi alalım. B ve D'yi birleştiriyorum. Hop, bir köşegen ve ikinci köşegenim. Evet. Ve köşegenlerimizle alakalı köşegen uzunlukları eşittir dedikten sonra eşittir dedik. Ve birbirini ne yapar köşegenler? Ortalar.
Öğretmenim birbirini ortalamak ne demek? Birbirini ortalamak şu demek. Hemen şuraya önce bir köşegen uzunluklarının eşit olduğunu yazalım. BD köşegeninin uzunluğu eşittir AC köşegeninin uzunluğuna ve burada A, şuraya bir O diyelim. O noktası diyelim kesiştikleri noktalara. AO uzunluğu eşittir BO uzunluğuna. Bunlar da DO ile CO'ya eşittir. Evet. Ve yazalım hemen. AO uzunluğu eşittir OC'ye. Bu da eşittir BO'ya. Bu da eşittir. Neye diyorum? DO'ya. Evet. Dikdörtgenle alakalı söyleyeceklerimiz bunlar. Ama özelliklerini iyi kavramak adına tekrarlamakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi gelelim sıradaki dörtgenimize. Evet. Şurada bir tane dil çubuklarıyla yaptığımız bir dikdörtgen var. Gördük mü? Evdeki imkanlarımla bir dikdörtgen yaptım. Şimdi bu dikdörtgeni hafiften ne yapacağım? Eğdireceğim. Yani kulağından çekeceğim. Yani bunu alıp şöyle çektireceğim. Ve başka bir dörtgen oluştuğunu görüyor muyuz? Evet. Başka bir dörtgen oluştu. Bu dörtgenimizin de bir ismi var. Herkes görüyor değil mi? Evde kendi imkanlarınızla da yapabilirsiniz. Bu dörtgenimizin adı da paralel kenar. Evet. Paralel kenarı tekrar görmek ister miyiz? İşte burada paralel kenarımız. Şimdi paralel kenarımızın özelliklerine bakalım. Bu bir paralel kenar. Özelliklerimiz. Birincisi. Önce bir inceleyelim isterseniz. AB kenarı ile DC kenarı aynı doğrultuda gidiyor gibi. AD ile BC de aynı doğrultuda gidiyor gibi. Başka acaba bunların uzunluklarını ölçsem aynı olur mu diye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman karşılıklı kenar uzunlukları, şunu da ölçelim şöyle. Bunu nasıl ölçüyorduk çocuklar, hatırlıyorsunuz. Dikeyden ve yataydan faydalanıyorduk. Dikeyde kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Yatayda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6'ya 10. O zaman şunu da hesaplayabilirim. Dikeyde kaç tane var? Yatayda kaç tane var? Hemen bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yatayda var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane de dikeyde var. O zaman karşılıklı kenar uzunlukları nedir diyorum? Eşittir diyorum. Bakın buradaki paralel kenarımın AB kısa kenarı yukarıda, DC kısa kenarı aşağıda. Ama şurada farklı bir paralel kenar çizdim, gördünüz. Bu paralel kenarı incelediğimde uzun kenarı yukarıda, uzun kenarı aşağıda, kısa kenarlar sağda ve solda. Bu şekilde de bir duruş görürseniz şaşırmayın. Karşılıklı kenarlar nedir? Aynı doğrultuda gittiğine göre karşılıklı kenarları nedir diyorum? Paraleldir diyorum. Evet. Şurada karşılıklı kenarları yazalım. AB eşittir DC'ye ve AD doğru parçasının uzunluğu eşittir BC'ye. Yine isimlendirirken neye dikkat ediyoruz? Sıraya dikkat ediyoruz. A, B diye devam ediyorsam ardışık gelen köşeleri. A, B, C, D paralel kenarı. Evet. Şimdi paralellik işaretinde yapalım. AB doğru parçası paraleldir DC doğru parçasına ve ACD gördüğünüz gibi paraleldir neye? BC'ye. Evet. Karşılıklı açıları nokta noktadır diyor. Şimdi burada karşılıklı dediğimiz B'nin karşısındaki açı göz gibi düşünün. Şöyle göz yapalım şuraya. Şöyle kirpikleri falan. Şöyle yapsak daha iyi olur. Bunun tam karşısındaki gözümüz hangisidir? Şurasıdır. Yani karşılıklı açılar bunlar. Bu açıyla bu açı, yani B açısının ölçüsü ile D açısının ölçüsü nedir? Eşittir. Ve bunun karşısı neresi? Hemen bunu da şöyle boyayalım. A'nın karşısı da C. O zaman A açısının ölçüsü de ne eşittir? C açısının ölçüsü. Şu işaretleri, sembolleri biliyorsunuz. Neydi? A açısının ölçüsü. Peki köşegenlerle alakalı ne söyleyebilirim? Köşegenler birbirini ne yapar? Ortalar. Evet. Hemen şuraya ortalar diye. Peki sizce köşegen uzunlukları birbirine eşit mi? Sanki AC birbirine BC'den daha yakın gibi durmuyor mu çocuklar? Evet. O zaman köşegen uzunlukları eşit midir? Değildir. Hemen şöyle köşegenleri hop diye çizelim. Çizdik. Sadece köşegenler için ne diyoruz? Birbirini ortalar diyoruz. Yani şu kesiştikleri noktaya yine O dersek AO'nun uzunluğu eşittir OC'ye. DO'nun uzunluğu da neye eşittir? BO'nun uzunluğuna. Hemen yazalım buraya. AO'nun uzunluğu eşittir OC'nin uzunluğuna ve DO'nun uzunluğu da eşittir. Neye diyorum? OB'nin veya BO'nun uzunluğuna. Evet. Anlaşılmayan bir yer kalmamıştır herhalde. Hemen şurada küçük paralel kenarında da çizelim. AC uzunluğunun A ile C arasındaki mesafenin B ile D arasındaki mesafeden daha kısa olduğu herhalde gözüküyor. Ölçerek de bunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Sadece burada köşegenler birbirinin nedir diye bilmemiz gerekiyor. Ortalar diye bilmemiz gerekiyor. Şimdi bundan sonraki paralel kenardan sonraki dörtgenimiz ne? Eşkenar dörtgen. Evet, hemen şurada ismini görüyoruz. Eşkenar dörtgen. Eşkenarmış. Eşkenarsa öğretmenim tüm kenarlar eşit olabilir mi? Tabii ki eşit olabilir, bildiniz. Bütün kenar uzunlukları nedir diyorum? Eşittir diyorum. Buraya tir yazmışız zaten. AB uzunluğu, şuraya bakın aynı sembolü koymuşuz. AB uzunluğu eşittir BC uzunluğuna. Bu da eşittir DC'ye ve bu da eşittir neye? AD'ye diyoruz. Evet. Peki karşılıklı kenarları ile alakalı ne diyoruz? Karşılıklı kenarları paraleldir diyoruz. Evet. O zaman hangileri paralel öğretmenim? Hemen AB ile aynı doğrultuda giden DC paralel. AB doğru parçası paraleldir DC'ye ve AC ile BC, AC doğru parçası da paraleldir neye? BC'ye. Evet, paralelliği de gördük. Peki karşılıklı açılarının ölçüleri. C'nin karşısında ne var? A var. O zaman bu ikisi birbirine eşit. B'nin karşısında ne var? D var. O zaman bu ikisi de birbirine eşit. O zaman şöyle diyebilir miyim? Tabii ki diyebilirim. A açısının ölçüsü eşittir neye? C açısının ölçüsüne ve B açısının ölçüsü de neye eşittir? D açısının ölçüsüne. Evet, bunu da söylemiş bulunduk.
Başka ne diyor? Başka şöyle diyor. Köşegenler birbirini aynı paralel kenarda olduğu gibi ne diyorum? Köşegenler birbirini ortalar. Ortalar ne demekti? Tam ortadan keser demekti. Tamam mı? Hemen bir köşegenimizi çizelim şöyle. A ile C'yi birleştiriyor. B ile de D'yi birleştiriyor. Bakalım isterseniz burada sayılabiliyor. Hemen sayalım. 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim, 5 birim. Burası 5 birimse ortaladığına göre buranın da 5 olması lazım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burası da 5 birim oldu. Diğer köşegenim daha kısa olan köşegene bakalım. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3 birim. Demek ki tam ortalıyor. Peki hemen dikkatli olanların gözünden kaçmayacaktır. Görebiliyorum. Köşegenler nasıl kesişmiş çocuklar? Nasıl kesişmiş köşegenler? Yes, dik kesişmiştir. Aferin. Ve nasıl kesişirler? Dik kesişirler. Şimdi çocuklar, dörtgenlerimizden iki tane dörtgenim daha kaldı. Onu bir dahaki videoda göstereceğim size, anlatacağım. Ama tekrar şu sorunun üzerinde videomun başında bir soru yöneltmiştim size. Onun cevabını mutlaka düşünmenizi istiyorum. Şöyle biraz gözleyin etrafı. Kapılarımız dikdörtgen, masalarımız dikdörtgen. İşte rögar kapakları dedik, onlar daire şeklinde. Bunun sebebiyle alakalı sizden dönüt istiyorum çocuklar. Sınıfta olsaydı güzel bir beyin fırtınası yapardık. Ama şimdi bana video olarak dönüt yapmanızı istiyorum. Bir dahaki videomuzda iki dörtgenimiz daha kaldı. Onunla alakalı konuşacağız. Defterlerinize not almayı unutmuyorsunuz ve sizi seviyorum. Hoşça kalın.